Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir gece bir çiftçinin eşeği kuru bir kuyuya düşer. Adam ne yapacağını düşünürken hayvan saatlerce anırır. En sonunda çiftçi hayvanın zaten yaşlı olduğunu ve kuyunun da zaten kapanması gerektiğini düşünür. Eşeği çıkarmaya değmeyeceğine karar verir. Bütün komşularını yardıma çağırır ve durumu anlatır. Komşularına kuyunun yıllardır su vermediğini, kendi yaşlı eşeği düştüyse onların da hayvanlarının düşebileceğini söyler. Komşular, bu eşek orada mı kalacak?" diye sorarlar. Çiftçi de komşularına, yaşlandı zaten, bir işe yaramıyor, üzerine bana masraf çıkartıyor. Biz onu çıkartana kadar ölür o. Hiç uğraşmaya değmez, der ve komşuları ikna olarak her biri birer kürek alarak kuyuya toprak atmaya başlarlar. Eşek ne olduğunu fark edince önce daha beter bağırmaya başlar. Kısa bir süre sonra eşek sesini keser. Çiftçi kuyunun içine eğilir bakar ama karanlık olduğu için bir şey görememiştir. Herhangi bir ses de gelmediği için rahatlayarak, "Bakın, iki kürek attık dayanamadan öldü. Çok yaşlandı çok," demiş. Uzun bir aradan sonra kuyu artık dolmaya başlamış. Tüm parlaklığı ile yükselen ay ışığı dolmakta olan kuyunun içini yavaş yavaş göstermeye başladığında kuyunun içine bakan komşulardan biri "Eşek ölmemiş" diye seslenir. Eşek sırtına düşen her kürek toprakla müthiş bir şey yapmıştı. Toprağı aşağıya silkeleyerek yukarı çıkmasına bir basamak olarak kullanmıştı. Bir süre sonra komşular toprak atmaya devam edince herkesin şaşkınlığı altında eşek kuyunun kenarından dışarı bir adım atıp koşarak uzaklaştı. Sonra ne mi oldu? Eşek yolda bir köpek, bir kedi, bir horoza rastlamış ve beraber güzel bir ev bulup hem çalıp hem söylemişler. Ve kuyuya eşek gittikten sonra kum attılar mı, atmadılar mı bilmiyorum. Çok da önemli değil. Hayat üzerinize hep toprak atacaktır. Her türlü pislikle. Kuyudan çıkmanın sırrı bu pisliği silkeleyip bir adım yükselmektir. Sıkıntılarınızın her biri bir adımdır. En derin kuyulardan bile yılmayarak, usanmayarak çıkabiliriz. Silkelenin ve biraz daha yukarı çıkın. Kalbinizi nefretten arındırın, affedin. Düşüncelerinizi, endişelerinizi arındırın. Çoğu zaten hiç gerçekleşmez. Basit yaşayın ve elinizdekilerin kıymetini bilin. Daha çok verin, daha az bekleyin.
Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, diğer hikayeler için de abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.